Çekelim bakalım. Şöyle ilk çıtadan. Bismillah. Evet, buraya hafiften balı koymuş. Ana arı gelmiş, yumurtayı da koymuş. Erkek gözü boşalttığım çıta bu. Ana arı buradaysa hemen kendini bir sağlam alalım, ayıralım diyeceğim ama göremedim. Neyse. Şöyle hemen ikinci çıtayı çekeyim. Belediye otobüsüne atladım, geldim köye. Hadi dedim gidin bakayım araya. Zaten uygulamaya gitmiyorum. Şurada erkek gözü örmüş alta, üst tarafına işçi gözü. Gördüğünüz gibi bal çekmeye başlamış arı. Arı karniyol bu arada. Çok güzel, sakin. Köyün damında zaten. Öyle sağa sola sataşmıyor. İsmail Öz abimizden aldığımız ana arı bu. Ee, o da zaten damda besliyor. Ana arı üretiyor, şu an başladı. Ama o kadar sipariş var ki yani ne zaman şeye çıkar, boşa düşer de size göndeririz bilmiyorum artık. Kendiyle bir görüşmek lazım. Kendi de çok mesaj alıyorum dedi. Kovanlar falan yapıyor. Evet, burası full erkek. Bunlar kapansın. Burayı tamamlamışlar, örmüşler. Sakinliği görüyorsunuz zaten. Hani şehirde bile beslenecek bir arı yani. Ki benimki, e, ben bunu Adana'da damda çiftleştirdim. Belfast'ın erkekleriyle falan çiftleşti orada. Biraz az da olsa şeyi var. Saldırganlığı var ama öyle bir çok kılıç arısı gibi falan değil. Bu çıtayı yavru atmış. Şöyle. Geçen hafta vermiştim. Evet, yumurta koymuş. Hatta larvaya dönmüş. Görüyorsunuz larvaları. Tam transfer edecek larva. Hemen şöyle. Arı kat istiyor. İki hafta önce verdiğimde e, işte gereksiz gereksiz konuşan insanlar vardı. Arıyı mahvettin, düzenini bozdun, şöyle böyle. Al. Al, buraya çıkmış. Yumurtayı döşemiş arı. Hay maşallah. Ah. Paket yavru. Sakinlik on numara. Ana arı da burada. Konuşurken biraz nefesim gidiyor herhalde, ondan huylanıyor arı. Ana arımız burada. Neyse, koyalım kovana.
Ana arıyı şöyle boş kovan aldım. Artık rahat rahat çalışırız. Kafamız rahat. Ama çok fazla kovandan ayrı kalmaması lazım, onu da söyleyeyim. Bir de şimdi buradan iki tane çıta alıp oraya vereceğim yanına. Çünkü geride yüklerken aynı şekilde yükleyeceğim. Doğanların yerine bal koymaya başlamış arı. Doğadan müthiş bir bal akıyor. Gördüğünüz gibi şuraları boşalmış, balı koymuş. Ee, ben tam ekrana şey değilim arkadaşlar. Ekran yani parlıyor güneşten dolayı. Bunu da koyuyorum şöyle yanına. Eğer ekran bozuk çıkıyorsa kusura bakmayın, yani görüntü kirliliği varsa özür dilerim şimdiden. Şuna bakalım. Hadi maşallah. Evet, buraya da doğmuş. Geri tekrardan larvaları koymuş. Döşemiş. Paket yavru olacak. Şurada sahte meme yüksükleri. Ana arı. Evet, arı kat istiyor yani. Alta bakacağız şimdi. Evet, güzel de bal var. Bak bu da dolmuş. Güzel bir bal var burada. Şurada. Çıkan yerine koymaya başlamışlar artık. Bal akımı da başlar bundan sonra. Çünkü her taraf çiçek dolmuş. İki hafta önce bu kadar çiçek yoktu. Şimdi daha ağır bir koku var burada. Evet, buraya da yumurta koymuş. Bu telsiz bir çıta. Karakovan çıtası. Fazla oynamayalım. Orayı temizleyeceğim şurayı. Petek yapıştırmışlar. Evet, üst katta işim bitti. Ana arıyı da şöyle son kez göstereyim. Geri kata koyacağım. Katı ayıracağım. Bir de alt kata bakacağız şimdi. Gördüğünüz gibi ana arımız burada. Karniyol Kırşahin adlı bir arı. Sakinliği. Evet, alt kata geçtik şimdi. Bakalım bakalım arı altı bırakıp üstte yürümüş büyük ihtimalle. Bu attığım gibi duruyor. Bunu buradan alacağız. Bu da demek oluyor ki yukarıdan aşağı bu sefer çekeceğiz. Erkek gözleri devamlı yukarı çekeceğim. Bak mesela bu da durmuş. Ana arı yukarı çıkmış. Yukarıdan yürümüş arı. Evet, attığım gibi duruyor bura. Takas edeceğiz. Petekleri aşağı yukarı oynatacağız. Evet, burada biraz bal çekmişler. Güzel, sulu. Ama buraya da günlükleri döşemiş yani, öyle görüküyor ama. Hani şöyle göstereyim. Yumurtalar gözüküyor mu? Yumurta atmış yani. Yeni çıkmış herhalde yukarı.
Evet. Polen bloku olmuş. Çıkan arının yerine bal koymuş arı, polen koymuş. Evet. Bu petek günlüklü. Şurada polen var. Evet, yumurtayı döşemiş. Bu altta kalabilir. Şurada da kapanmalar başlamış. İyi, sevindim. Direkt yukarı çıkıp yukarıda kalmamışlar. Aşağıda inmiş, yumurtayı koymuş. Şöyle bakalım. Ama bir yanda da bal akımı olduğu için boşalan yerlere hemen balı çekmişler. Mesela şuralarda yumurta var günlük. Ama mesela şuralarda doğanların yerine hemen bal koymuşlar. Evet. Bir diğer peteğimiz. Burada polen blok olmuş. Evet, arkalı önlü. Evet, burada yumurta görükmüyor. Bal, polen yığmışlar buraya. Bismillah. Evet, burada da paket yavru boşalanın yerine balla polen koymuşlar. Bir de duvar çıtası. Bakalım, sonra kapatacağım. Şu çıtaya da bakalım. Dediğim gibi ondan sonra biraz aşağı yukarı değiştireceğim petekleri. Burada biraz erkek atmış şuraya. Buraya dişi atmış işçi arı. Bunu geçen hafta zaten duvara vermiştim. Evet. Bu şekilde. Şurayı da temizlemek gerekiyor. Arada boşluk bırakıyor.
Arı duvara düz yapmasın diye yine de orayı düz yapıştırıyorlar. Evet, şimdi arının kuluçkanını şöyle açtım. Arayı boşalttım. Yukarıdaki paket yavruları, günlüklü yavruları e, buraya koyacağım. Mesela burada günlüklü yavrular var. E, yeni atmış ana arı. Bunu aşağı çektim geri. Her taraf larva yani. E, üst tarafta e, devam edecekse ana arı oraya tekrardan açık bir, yani boş petek vereceğim. Yumurtayı alanını yukarıdan devam ettirecek. Ne olmuş oldu? Aşağıda arı güçlenecek. Geri aşağı inecek. Ana arı yukarı çıktığı zaman da boş petekler tekrardan yukarıda olacak. Yukarıdan yürümeye devam edecek. Evet, bu peteği de aşağı vereceğim. Paket yavru komple kapalı, şöyle göstereyim. Net daha çekebilirsek. Evet, paket yavru burada. Evet, ana arı burada. Onu da tekrardan aşağı vereceğim. Ee, yukarıda bırakacaktım normalde ama vazgeçtim. Bu da paket yavru. Doğanın yerine bal koymuş arı. Yukarıda bir alan açılsın. Ee, o yüzden tekrardan kuluçka alanını dediğim gibi aşağı taşıyacağım. Ana arı da burada. Dikkatli koyulması gerekiyor. Burada püf nokta şunu söyleyeyim. Bu ana arıyı kattan alıp direkt aşağı atarsanız e, ana arıyı kesme ihtimalleri var. Ama mesela bakın ben orta alana, kuluçkaya yukarıdaki arıları koydum. Bu arıyı da direkt böyle şuradan bakın ana arı burada. Bunu da yanına girdim. Yani ana arının e, yanındaki arıları tekrardan aşağı indirdim. Bu şekilde kesme olmaz. Ama bazı yerli arılarda, özellikle kılıç arılarda ben şunu takip ettim. Ana arıyı tutup direkt kattan aşağı attığım zaman kestiklerini gördüm daha önceden. Onu da söylemiş olayım. Şimdi şurada bir yavrulu çita daha var herhalde. Onu da aşağıya katacağım. Evet, larva full. Gördüğünüz gibi full, her taraf larva burada. Doğanın yerine koymuş. Evet. Bunu aşağı koymam bir anlamı yok. Doldurmuş çünkü. Bu yukarıda kalsın. Ya da bunu da aşağı vereceğim. Vazgeçtim. Bunu da aşağı vereceğim. Üst tarafa çıkacak ana arı. Oraya da yumurta alanı oluşturacak şekilde petek vereceğim. Yani ana arının kadrosunu tekrardan aşağı taşımış oldum. Burası zaten erkek e, balı fullemiş. Alta doğru iniyor. Orayı bozmayacağım. Bunlar da zaten dediğim gibi petekler. Karaoğlan petekleri. Evet. Şimdi tekrardan arıyı yükleyelim.
Evet, alt katı fullledik. Larvalıları, pupalıları aşağı çektim. E, yukarıya şimdi tekrardan katı koyacağım. Yukarıda da e, karakovan, marakovan, erkekli olanlar falan var. Tekrardan da e, onun da merkezine e, şey koyacağım. Yumurta alanı boş çita vereceğim depodan. E, bazı bir iki tane petekleri de e, aşağıda arılara vereceğim. Onları da çıkardım. Bu şekilde tekrardan e, ana arıyı da aşağı indirdik. Şimdi yukarıda karakovanlar kaldı. Karakovanlar ilaç milaç vermedik zaten biliyorsunuz peteklere. Karakovanlar dolarsa alacağım. Kesip mezip parçalayacağım zaten. Karakovanlarla işim yok. Karakovan dediğim şunlar. Mesela şunlar yumurta alanı var. Karakovan dediğim şu petekler. Bunlar dolduğu zaman alacağım. Evet. Mesela şu kuluçka alanı yukarı çıkarsa yumurta atacak. Şunlar karakovan. Onlar kenarda kalacak. Ortaya yine merkeze e, yumurta alanı vereceğim. Burası çok aşırı bir sıcak bu arada. Bugün adına otuz beş derece mi var? kırk derece var herhalde. Piştim şu anda var ya. Öyle bir sıcak değil. Mesela şöyle iki tane erkek çıkarttım kovandan. Bunları aşağıdaki araya vereceğim. Yerine buradaki araya depodan yumurta alanı daha yani dişi atacağı şekilde, tarlacı atacağı şekilde petek vereceğim. Tabii yukarı temel peteklerden de vereceğiz bugün. Hatta şöyle kasnak falan da getirmiştim ama e, yukarıya temel petek vereyim şu araya. Ondan sonra kapatacağım. Ana arı tekrardan yukarı çıkar. Kuluçka alanı yukarı kurana kadar da aşağıdakiler kapanır. Doğdu diyene kadar. Zaten bayramda geleceğim için Allah'ın izniyle inşallah böleceğim. Biliyorsunuz ki hani bal derdinde değilim. Arıyı bölüp çoğaltma derdindeyim. Boş kovanları doldurup arı sattığım için yani balla çok işim olmuyor ama yine en iyi kötü bal verecek yani Allah'ın izniyle. Evin balı çıkıyor zaten. Satmaya bile çıkıyor yani. Onu da söyleyeyim. İşte yani bak şuradaki karakovan. Daha bal akım başlamadı bir de. Bal akımı normalde Nisan on beşinden sonra başlıyor burada. Ha bu sene biraz erken geldi. Belki bir on gün yani bu hafta içinde başlayabilir artık. Nisan'da başlayabilir. Bu dediğim gibi sıcak gitti bu sene. Evet arkadaşlar, yapacak e, her şeyi yaptım artık. Alttakileri üstte, üsttekileri alta karıştırdım durdum. E, tekrardan kuluçka alanı dediğim gibi yukarı kuracaksa buradaki e, verdiğim iki tane yumurta alanı boş petek var. Onaya çekecek. Depodan da getireceğim, şu an yanımda yok. Onu da şu araya vereceğim mesela. Şurada iki tane temel petek attım. O temel peteği de e, daha önüne atacağım. Şu tarafa atacağım yani. Hatta birini alabilirim. Bir tane temel petek bırakacağım. İki tane depodan vereceğim.
Yumurtalarını yapsın diye. Yoksa sıkıştığı zaman oğula gider. Şimdi kat çıkacak. Yanında katım da yok. Aşağıdan getirirsem de eğer e, katı çıkacak şu an mevcut da yok zaten. Ama haftaya geldiğimde bakacağım duruma göre. E, bayram sonuna kadar e, büyük ihtimalle bölerim. Bölmezsem de baktım oğul moduna yatmazsa da baldan sonra bölerim. O daha iyi olur. Hatta oğul moduna girerse, kendi meme dikerse bölmek daha da kolay olur. Bu şekilde. E, ana arının kanadını kesecektim. E, şu an kesmenin bir durumu yok. Yani bir oğul modunda değil. Onu da haftaya bıraktım. E, eğer meme e, yüksü çevrilmiş olsalardı fazla fazla kesecektim. Şimdi kestiğim zaman ana arının kanadının birini kestiğim zaman, yani az bir şey kesiyorum, öyle çok kısa değil. Buradan uçuyor. Bu dam burası. Buradan aşağı düşüyor. Aşağı düştüğü zaman ya gidiyor şu ağaca yapışıyor, ya gidiyor şuralara bir yere yapışıyor. E, babam da burada hemen alıp kovana koyuyor. Bu sefer e, şey olmuyor. Ama kanadı tam olduğu zaman basıp gidiyor arı. Yani yakalayamazsın. Gördün, aldın, aldın, alamadın. Geçmiş olsun. Bu şekilde arkadaşlar, e, dediğim gibi bazıları dinlemiyor. Devamlı tekrar ediyorum ama bal değil derdim. Arı çoğaltıp satmak. Yani arı üretip satıyorum ben. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Dilim damağım kurudu ya.